Yönetim kurulunda görev alan 4 yıllık mücadele sonucunda bu okulu Antalya'mıza kazandıran ve bu kazanımı da büyük bir mücadeleyle gerçekleştiren 1035 öğrencimiz ve onların aileleri adına, aynı zamanda bu okulun bugünlere gelmesindeki çalışma hayatında oluşturulan sanayicilerimizden oluşan Eğitim Komisyonu'nun başta başkanı Mustafa Gizli, Aydın Topuz, Fatih Tapçı, Ömer Bacanak adına ve Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tüm sanayicilerimiz adına alıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz efendim.
Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nin Antalya'nın ekonomik ve sosyokültürel gelişimi için sürdürdüğü çalışmalar, hayata geçirdiği projeler ile kente sağladığı katkının büyüklüğü ve önemi Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından da ödüllendirildi. Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi ve bölgede faaliyet gösteren firmalar, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen 142. Yıl Vergi ve Ali Bahar Özel Ödülleri töreninde toplam 12 ödüle layık görüldü. Merhum Ali Bahar tarafından hizmete açılan Ali Bahar Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji eğitim kategorisinde ödüle layık görülürken Antalya OSB Başkanı Hasanali Gönen ve Bölge Müdürü İlhan Metin ödülünü Ali Bahar'ın annesi Melek Bahar ve oğlu Tibet Bahar'ın elinden aldı. AGT Ağaç Sanayi Ticaret Firması 2022 yılı Kurumlar Vergisi kategorisinde üçüncülük ödülünü alırken, Ankutsan Antalya Kutu Sanayi Oluklu Mukavva Kağıt Ticaret Firması da Türkiye'nin en hızlı büyüyen ilk 100 firması ödülünü aldı. Türkiye'nin en büyük ilk 1000 sanayi kuruluşunun da ödüllendirildiği törende CV Enerji, Yörükoğlu Süt, Ankutsan Antalya Kutu Sanayi, Ekici Peynir ve Esli Endüstriyel firmaları Antalya'nın ve Antalya OSB'nin gururu oldu. Döviz kazandırıcı hizmetler kategorisinde hizmet ihracatında Antalya Yaşam Hastaneleri, sanayi ihracatı kategorisinde ise Ankutsan Antalya Kutu Sanayi ile Esli Endüstriyel firmaları ödül almaya hak kazandı. Firmalara ödüllerini Antalya OSB Yönetim Kurulu Başkanı Hasanali Gönen takdim etti. Esli Endüstriyel Yönetim Kurulu Başkanı Aytekin Poçins'in 2023 yılı gelir vergisi gerçek kişi ticari işletmesi kategorisinde ödüle layık görüldüğü gecede Antalya Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü tarafından Sanayide Kadın Projesi kapsamında hazırlanan Sanayide Kadın Programı ile ilgili Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanan haber çalışması da basın kategorisinde ödüle layık görüldü. Törenin ardından bir tebrik mesajı yayınlayan Antalya OSB Başkanı Hasanali Gönen, ödül alan tüm sanayicileri ve firmaları kutlayıp, elde edilen başarının ve ülkeye sağlanan katma değerin artarak devam etmesi temennisinde bulundu.